Yakışır bizlere Nike. Marjinal nesilde yaşıyoruz orijin. Vakti gelince sallarız reyting. Babalar online, kara para nakit akış kovaladı full time. Arada bir sinyali, telefonum offline. Yengenle maçtayım, çift kale şofben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Black, BlackmooR iki oynuyoruz arkadaşlar. Ahmet arkadaşlar kardeşim bana bu oyunu sundu arkadaşlar. Biliyorsunuz Ahmet e, Ahmet arkadaşlar biliyorsunuz o benim kardeşim de zaten arkadaşlar, kanalımdan da biliyorsunuz işte bazı pek çok videolarımda hakkında söyledim arkadaşlar. Onunla birlikte video da çektim. O bana bu oyunu sundu arkadaşlar, dedi işte kanalında böyle bir video çek arkadaşlar. Ben de onun isteği üzerine böyle bir video çekmeye karar verdim. Ve arkadaşlar e, oyuna başlamadan önce çok kötü bir e, olay oldu arkadaşlar. Ahmet arkadaşlar kardeşim kanalını kaybetti arkadaşlar. Yani bilmiyorum nasıl oldu arkadaşlar. Biz e, telefonlar e, videolarımızı tabletten e, çekiyorduk arkadaşlar. Ama böyle küçük, çok böyle orijinal tabletler değil arkadaşlar. O yüzden bazen videolarımız çok kötü oluyordu arkadaşlar. Yeni tabletler aldık ve kardeşim e, şifreyi unuttu arkadaşlar. Bir yerde falan kaydetmedi. Zaten kanalına gidip bakarsanız arkadaşlar e, ilk videosunu yayınladı. İlk videosunda pek çok şeyi açıklamadı arkadaşlar. İkinci videosunda her şeyi açıklıyor zaten. Nasıl oldu, neden oldu öyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Geçmiş olsun dileklerinizi şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Neyse e, oyuna başlayalım arkadaşlar. Evet, hikayemiz şöyle arkadaşlar. Büyücümüz bize e, herhalde bir şey söylüyor. Ben pek fazla İngilizce anlamadığım için. Şöyle bir adam varmış. Herhalde bu adam kötü. Bu iskelet de onların ordusuymuş herhalde. Ve biri bu kötü adamı öldürmüş. Çok uzun zaman önce herhalde biri bu kötü adamı öldürmüş. Ve kanını ya da kristalini bilmiyorum. Kristal mi benziyor? Kanını bir yere e, ne oluyor lan? Kanını içiyor adam herhalde. Bir şey içiyor. Onu bir göreve çağırıyor. Adam da göreve koşuyor. Ayrıca kanını alıyor, güneş e, güneşe sürüyor gibi bir şey. Uy, karakterler seçebiliyoruz. Uf, bu güzel. <laughs> Arkadaşlar şunun tipine bakın. <laughs> Allah Allah. Tipe bak oğlum, o kadar da şişko olunmaz lan. Of, Venom tarzı bir şey. Aa, o da bizim büyücümüz. Uy, bu baya güzelmiş. Bu bilinmiyor. Uf, bu çok güzel. Yani bu da depresyona girmiş bir adam herhalde. Neyse, uf, bu da çok güzel kaslı ama bizim karakterimiz bu arkadaşlar. Onu oynayabiliyorum herhalde. Şimdi skip diyerek atla diyor ama ben atlamayacağım. Aha, bir adam geliyor. Büyücü bir adam herhalde. Selam veriyor. Oha! Ne oluyor lan?
Yalnız köpek, köpeği fark ettiniz mi arkadaşlar? Direkt e, sert bir tepki verdi. Allah Allah. Ve şimdi biz o adamı öldürmeye gideceğiz. Lan lan lan. Lan. Oğlum. Çekil lan buradan. Tamam şöyle gidiyoruz. Hop hop. Uuu, taklalar atıyorsun. Hop hop. Gel lan. Oğlum buradayım gerizekalı. Nereye gidiyorsun? Oğlum aşağıya gelsene. İşte bu, öl. Yukarı çık. Gel lan. Al. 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 Tamam. Tırman tırman tırman. Tırman tırman tırman. Hop. Checkpoint herhalde. Uy. Ne oluyor lan? Spider. Örümcek. Arkadaşlar san, sanki boss'tu lan. Şu parayı alalım. Tamam, yolumuza devam edelim. İleri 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 ileri. Şunları öldür. Uy, bu ne lan? Bu arada inşallah oyunun sesi çok fazla değildir ya. Arkamızda biri var mı? Tamam. Yolumuza hala devam edebiliriz. Ve herhalde bazıları geliyor. Seslerini duyuyorum. Bu arada oyunun sesi fazla mı ya? Şöyle birazcık kısayım. Lan lan. Oha. Canım gitti de. Şurada bir adam var. Oğlum gelsene lan korkak. Öldürdüm herhalde. Dur. Bak canım gidecek. Buna değmemem gerekiyor. Kırmamam da gerekiyor. Şöyle şuradan. Tamam çok güzel. Şöyle şuradan. Atla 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 atla. Tamam. Allah. Şimdi. Lan lan lan. Aha sonra da kaçtım. Ol sana ol sana ol sana. Seni gidip pislik okçu. Kılıç olsaydı içimizden geçerdi. Lan oraya nasıl çıkamadın ki? Allah. Bizim o şişko <laughs> karaktere benziyor arkadaşlar. Demek ki şu bowlingleri atan işte damacanaları atan oymuş. Aha checkpoint'e geldik. Aldık. Allah. Uy. Oğlum sen kimsin lan arkadan bıçaklıyorsun ve yemek yedik. Tamam canımız doldu. Aha yine okçu. Allah Allah Allah. Asansörü bir de bir okçuyu dövüyoruz. Geldik geldik. Oğlum ne oldu lan? Gel lan. Arkadaşın. Lan oğlum her şey çok karışıyor. Adamlar orada kaldı. Uy. Vay vay. Lan ezme lan kadını pislik. Oğlum ben bunu nasıl durduruyorum? Lan bak. Pislik gerizi. Beni şu anda çok sinirlendirdi arkadaşlar bu. Oha. Allah Allah ya. Kadının kafasına niye basıyorsun? Lan erkek sen gel benim kafama da bas lan. Allah bastı. <laughs> Adam erkekmiş. Oğlum baya güçlü ha burada şaka maka. Uy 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 uy. Oğlum yeter lan.
Al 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 al. Of, kaç. Tamam. Vur vur vur. Kaç. Vur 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 vur. Allah. Allah. Lan vur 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 vur. Vur, hayır. Kafama fena ezdi. Bak kadın da oradan izliyor. Ve pisliğin içinden geçtik. Kadının kafasına basıyordu. Abla iyi misiniz? Oo. Tamam, şöyle şunları alalım. Ve geçtik bölümü. Birinci bölümmüş. Geldik ikinci bölüme. Fight dedim arkadaşlar. Herhalde orada fight mi yazıyordu bilmiyorum. Hmm. Şimdi bu ne? Kılıç mı satın alabiliyoruz? Satın alabiliyoruz herhalde ya da yükseltebiliyoruz. Satın alıyoruz, evet. Kaç paramız var? üç yüz paramız var sadece. Bir ana menüye tekrar gel, tamam. Bizde şu anda bu kılıçlar mı var? Tamam. Şimdi markette bunlar var. Bu ne? Ha, bu kendimizi geliştiriyoruz. İşte ata, atak falan filan. yüz istiyor. Bu ne, pet mi? Tamam. Sadece bu kadar arkadaşlar. Hmm. Şimdi hangisini alabiliyoruz? Ee, kalkan zaten bizde yok mu aynısı? Aa, daha kötü. Tamam tamam, bakın bizim kalkanımız daha kötü. Bakın şöyle. Şöyle bir kalkan var. Bu daha iyi tabii ki de. üç yüz istiyor ama direkt. Şu da beş yüz istiyor ya. Ben direkt arkadaşlar e, şu ikisini alacağım. Bir de şunu alacağım. Bu ne bilmiyorum. Ben direkt şu üçüsünü almayı hedefliyorum. Bakın şu kalkan, kılıç, e, şey. Evet arkadaşlar, şu anda hiçbir şey almayayım. Ve ikinci bölüme geldik. Tamam. Al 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 sana al. Al sana. Allah. Ne oluyor lan? Lan beni tutuyor. Oğlum bu ne? Çok değişik bir yaratık. Lan bırak bırak oğlum bırak. Ne istiyor benden? Bak bak bak. Allah yine tuttu. sekiz sekiz vuruyor. Oğlum beni bu sefer tutamayacaksın. Lan yine tuttu. Oğlum sana gıcık kaptım. Lan bırak bırak. Kafamı bırak. Allah Allah. Oğlum. Uf, ne canım gitti lan. Vallahi. Ya oğlum. Allah Allah. Ne gıcık şey ya. Bu ne lan? Oğlum kaçmasana. Oha, bu canımı bayağı bir indirdi. Oğlum ölüyorum. Vallahi öleceğim ha. Allah. Çok gıcık karakterlere benziyor. Lan tutma tutma tutma. Şu anda bayağı korkuyorum. Bana bayağı bir can lazım. Tamam. Lan dur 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 dur. Dur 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 dur. Gitme gitme gitme. Vallahi uf, adam öldürdü. Lan yukarı çıksana. Oğlum adam olma bir daha.
Tamam, ilerliyoruz. Herkes kaçıyor. Ve yine bir yaratık geldi. Boss mu? Yok, bunlar boss değil. Allah Allah Allah. Al, al, al sana. Bölüm sonu canavar herhalde arkadaşlar, bu bölümün sonu. Lan lan lan, baya kızgın bir şeye de benziyor ha. Öldürdük iki dakikada. Zamber Boney'miş adı. Allah. Dur şurada bekle. Tamam, hiçbir şey gelmiyor. Da şuradan aşağı ineceğiz herhalde. İnsene. Tamam şöyle. Şöyle şurada bekle. Geç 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 geç. Uf, işte bu. Lan Allah. Tamam Allah Allah. Oh, oh, of. Bu ne lan? Bak bak bak, yine gıcık karakterler geldi. Allah. Can aldık. Oğlum kaçma kaçma. Kaçma artık. Bu ne lan? Aa, yeni bir şey açıldı. Allah. Aha, bu ne lan? Oğlum şu karakterlerden nefret ediyorum. Yeni bir özellik açıldı bu arada. Dur şuraya gidelim, belki yiyecek vardır. Daha bizim e, sağlığımız zaten full. Oğlum bak seni şöyle öldürürüm. Az sonra e, yeni özelliğimizi deneyeceğim arkadaşlar zaten. Lan oğlum çek. Bir yukarı gelmeme izin verin lan korkaklar. Çık yukarı. Hop. İşte bu. Yeni özelliğimiz çok güzeldi. Allah. Oğlum öl öl. Bu ne? Tamam. Ee, zıpla ve aşağı indir diyor. Tamam. Ha, nasıl lan? Dur zıpla. He tamam tamam. İlk önce aşağıya basacağız. Ben ilk önce şöyle yapıyordum arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle. Tamam. Ama şimdi de aşağı inemiyoruz tabii. Of tamam, çok güzel çıkıyor orası hangar. Bakın şimdi size göstereceğim. Şöyle şöyle. Allah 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 Allah. Tamam koş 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 koş. Ve geldi. Boss geldi. Allah. Uf uf. Allah. Lan oğlum öldür şu ejderhayı. Al sana özellik. sekiz vurdum lan. Oğlum ben normalden on vuruyorum. Gücümüzde çok sekiz vuruyorum. Oğlum bu nasıl bir şey? Öldür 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 öldür. Öldür öldür. Uf. Lan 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 lan. Oğlum ejderha pisliği öldürsene. Beni asla öldüremeyeceksin. Al sana. Hayır kaçtım. Al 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 hadi öl. İşte bu. Combo iki vurdu. iki combo yaptık arkadaşlar. Tamam. Başardık mı? Tamam. Bitti. Evet. Bu bölüm de bitti arkadaşlar.
Oy, trenli bir bölüme geliyormuşuz. Dakikada on iki oldu, acaba oynasam mı? Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim bence. İki bölüm zaten yeterlidir. Oo, tamam, paramız biriktirmiş. Bunu alabiliriz direkt, öyle değil mi? Evet. Bunu alabiliyoruz. Bunu da alabiliyoruz. Bunu alamıyoruz. Evet arkadaşlar, e, bu bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu oyundan istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.